Bu videoda Bahadır'ın ne kadar sağlam olduğunu öğrenmek için Bahadır'ı 7 zorlu test bekliyor. Bakalım Bahadır göründüğü kadar sağlam mı? İlk testimiz yumruk testi.
Evet, yumruk testi.
Sırada enayilik testi.
İki elimde kapalı, ellerimden birisinde para var. Gözlerini kapattıracağım. Hangisinde para olduğunu bilmeni isteyeceğim, tamam mı?
Tamamdır.
Kapat gözlerini.
Şimdi kırbaç testi.
Abi bunu yapmasak ya.
Bir şey olmaz oğlum. Daha önce yaptın zaten. Sağlamsın sen.
Ama paramı vereceğim bak, değil mi?
Vereceğim vereceğim. Anlaştık oğlum. Anlaşma anlaşmadır. Rahat ol sen.
Tamam öyle olsun. Evet.
Kırbaç testi.
Hazırım.
Acaba yastık altında ne kadar durabiliyor?
Bahadır video çekimlerinde yorgun düştüğü için sıradaki testimize hazırız. 10 saniye oldu.
Bu test biraz abartı olmuş olabilir.
Evet. Ateş testi.
Abi, abi hayır abi.
Mahzende az işkence görmedi.
Abi bu ne testi, ne yapıyoruz?
Yani güzel bir test aslında.
Yani ama yani hiç güven vermedi bana. Benim elim niye bağlı?
Yani senin ellerin şeyden dolayı bağlı. Şimdi testi yaparken ani bir hareket sergilersen test biraz yanlış gidebilir o yüzden.
Ne testi ki bu abi?
Çok çok güzel bir test. Hazır mısın teste?
Para için yapıyorum bak sadece, hazırım.
Tamam, parasını alacaksın, hiç merak etme.
Rüyasında da dayanıklı mı acaba?
Evet arkadaşlar, Bahadır'ın psikolojik testi için uyumasını bekliyordum saatlerdir. Sanırım sonunda uyuyakalmış. Odasından falan hiç ses soluk gelmiyor. Arada hareket ediyor falan ama uyumuş herhalde, bilmiyorum. Şimdi gidip bir deneyelim.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Abone olmazsanız at sizi bulur diyor. Sen abone oldun mu lan?
Yo, olmadım.
Niye abone olmadın at bizi bulursa?
Ya oğlum ne olacak ya? Ne at?
O ne lan?
Anam bu ne lan?
At var.
Bu ne oğlum? Aa! Aa!